Efendim ben Selimler Köyü'nden Enver Yıldız. Geminderesi Derneği ve yönetimine bugüne kadar emeklerinden dolayı sonsuz teşekkür ediyorum. Sizlerin de ayağınıza sağlık. Evet efendim, burası işte şunlar ekmek pişirme küreklerimiz. Bunları da unumuzu, buğdayımızı, arpamızı koymak için ambar diyoruz. Üstten doldurup buradan boşaltıyoruz. Evet.
Şurayı bir daha göster abi, şu kapağı. Aç bakayım.
Evet. Efendim buradan normalde e, buğdayımızı, unumuzu buradan boşaltıyoruz. E, gıdamızı. Bunlar da biliyorsunuz tabağımız, tenceremiz. Şunlar buğday kaynatmak için bakır tencerelerimiz. Daha önce e, bunlar da buğday kaynatıp hedik yaparlardı. İşte şunlar un eleğimiz. Şurası alüminyum yine buğday kaynatma tencereleri. Evet. Şunlar bakır ayran çorbası taslarımız. Böyle. Burada yüklük deniyor. Yani e, buğda falan koyma yerleri.